Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün annemle Kocaeli Bilim Fu- e, Fuarı Sıfıratık Festivali'ne gittik. Orada bir tane robot yaptım. Ee, şimdi bu robotu size tanıtacağım. Resim çizen robot. Resim çizme özelliği var ya, istediğimiz gibi değil. Kendisi nasıl yapıyorsa öyle. Ee, önce size parçaları, parçalarını tanıtayım. Önce şu bardağı aldım. Ee, bu arada buna bantladım. Aslında bu bunun yapılmış daha önce. Sonra önce şu robot yap, yaptırdı bize hoca. Bunun ne istiyorsanız onu yapıp ona montajlayın dedi. Yaptık bu, bu motoru. Ee, bu pil yuvası. Bu anahtarı çalışması için şu kablo, şu en önemli kablosu. Bu da motoru. Ee, bu e, sonra bunu hazırladım. Kapağını falan yapıştırdım. Bu şey olarak e, düşünün. Pervanesi olarak. Çünkü hareket kabiliyetini bu sağlıyor. E, sonra buna süslemeler yaptım. İşte bunlar zorunlu değil. Şimdi size bunun nasıl çalıştığını göstereceğim. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Önce şu kapakları açıyoruz. Eh, biraz zor açıldı. Koyduk. Anahtarından çalıştırıldı. Önce çalıştırıp koyalım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Çok yani istediğiniz gibi resim çizmiyor. Sadece ses istiyorsa. Madem duraklıyor demiştim. Şimdi sonra devam ediyor.